Kıymetli seyircilerimiz, Bayburt'umuzun Manevi Önderleri programında yine sizi çok güzel ve kutlu bir mekandan selamlıyoruz. Burası aşkın aşığı, Çileli Bülbül, Erenlerin dostu Aşık Hicrani'nin kabrinin yanı başı. Değerli izleyenler, Aşık Hicrani Bayburt'un Ahbunus köyünde, yeni ismiyle Çamlıkoz köyünde dünyaya gelir. Dedesi Ameşler diye bilinen aileden İbrahim Onbaşı, babası İlyas'tır. Doğduğu gün hacılar Hicaz'dan döndüğü mevsimde Hacı adını almıştır. Yani önceki ismiyle beraber Hacı Daş'tandır. Ahmet, Recep, Şevki ve Hüseyin isminde de 4 kardeşi daha vardır. Çocukluk çağı o dönemin köy hayatında herkes gibidir. 18 yaşında evlenir Hicrani Baba. Müştak Efendi'nin kızı Safiye ile evlenir. 5'i kız, 3'ü erkek, 8 çocuğu dünyaya gelir. Zeynel, Şerafettin, İlyas ve diğer kardeşleri. Ardahan'da askerliğini yapar Hicrani Baba. Sonra köyüne dönerek aile geçimi için çaba sarf etmeye devam eder. Kıymetli izleyenler, aşıkların ve şairlerin, daha doğrusu özellikle bu alandaki sanat erbabının hayatında sürekli çileyle yoğrulduğuna her daim şahitlik ederiz. Ve ilk hanımı Safiye'nin vefatına da çok üzülmüştür Hicrani Baba. Bakınız gönlünden hicranını nasıl da dile getirmiş. Bir name vereyim elimden sana, ak kefen üstünde beraber göster. Her nerede seni imtihan etse, vücudun ol şaha ihtiyar göster. Hicrani Baba ikinci evliliğini Havva Hanım'la yapar. Üçü kız, üçü erkek olmak üzere 6 çocuğu dünyaya gelir. Durmuş, Veysel, Mehmet ve diğer kardeşleri. Kıymetli izleyenlerimiz, Bayburt'ta da bilindiği üzere Hicrani Baba'nın dünyaya gelmiş olduğu köy eski ismiyle Ahbunus, yeni ismiyle Çamlıkoz Köyü, bağ bahçe işiyle çok müsait olan güzel bir köydür.
Küçücük de bir bahçesi vardır Hicrani Baba'nın. Oradaki mahsulüyle geçinmeye çalışır. Ama çoğunlukla da bu geçiminde özellikle sıkıntılarla karşılaştığını da ifade eder. Bir dönem çerçicilik yapar Hicrani Baba. Hayatı zorluklarla geçer bir nevi. Kıymetli izleyenlerimiz, yine Bayburt'un değerlerinden Celali Baba da, Çıpkınıslı Burhani Baba ve nice hak aşıklarında olduğu gibi Hicrani Baba da dünyanın bu mihnetinden gönlünde hicranlar biriktirmeye başlar. Yine bu sıkıntılı anlarında köyünden Bayburt'a göç için niyetlenmeye başlar. Bu tereddüt anında rüyada İbrahim Ethem Hazretlerini görür ve Hazret ona ben Masiva'dan çıktım da sen bir Ahbunus'tan mı çıkamadın diye söyler. Sonra ilk olarak Veysel Efendi mahallesine ve devamında Tuzcuzade mahallesindeki evine taşınır Hicrani Baba. 25 yaşlarındayken Akçabat'ın Zivana köyünde çalıştığı esnada namazdan camiye döndüğü bir vakit yorgun bir halde bir tenhada dinlenir Hicrani Baba. Düşünde, rüyasında Halep'te bulunur. Hurşit Bey'in kızı Leyla Han'ı görmüş, onun ağlamaklı hali üzere Hacı Daştan'a da bir hal olmuştur. Kendisine maneviyatta baban Celali'dir, onun aşkı sana verilecek, onun yolunu tutacaksın diye söylenir. Adı da Hicrani olur. Bu hal 7 yıl sürer. Deyişler söyler Hicrani Baba. Köy köy, şehir şehir dolaşmıştır. Adana ve İstanbul'a ulaşmış, nice deyişlerle nice gönüllerde aşk ve ilham dizelerini oluşturmuştur. Bayburt Ortaokul Müdürü Mahmut Kemal Yan Bey ve Mam Köyü'nden Kelaloğlu Rıza Bey'in teveccühünü kazanmış ve desteklerini almıştır Hicrani Baba. Onun o güzel deyişlerinden, ben gönlümün gülşenini bir yare kıldım müptela. Gör beni bu aşk neyledi, başıma çıktı bin bela. Yanıma geldi bir hoş er, tabibi aşkımız meğer. Elinden ateşten neşter, vurdu sinemdeki gala. Aldı sinemdeki galı, basiretten açtı hali. Baş gösterdi hikmet gülü, bezendirdi sağa sola. Anda gördüm birçok eri, yeşil emirli her biri. Zatı melek, hüsnü nuri, kalkıp durdum istikbale. Merhaba dediler bize, şerefli aşk olsun size. Set çektiler önümüze, çar etrafım gamdan kala. Mahlasımız hicranidir, bu da pirimin şanıdır. Cümle derdim dermanıdır, aldanmam her kalmakala.
Hicraniyem, aldım aşk ile ahkam, anda cayma olmuştu çok ruhi Adem, bir kadeh doldurdu İbrahim Ethem, nuş eden canından beziyor hocam diyerek bir başka deyişinde aynen Celali Baba'nın o aşk badesinden içtikten sonra söylemiş olduğu deyişini Hicrani Baba da böylece dile getiriyor. Kıymetli izleyenler, köyündeki Mehmet Hoca bu hali üzere sizler merak etmeyin diyerek Hicrani Baba'nın bu manevi halinden endişe edilmemesi gerektiğini köylülerine, yakınlarına aktarmıştır. Yine Hicrani Baba'dan Mecnun diye halkın diline düştüm, aklı verip mecnunlukla görüştüm. Beni bende bilme, ben benden geçtim, beni dana olan Behlül'den sorun diyerek Behlül-ü Dana Hazretlerini de burada yad etmiş oluyor ve bizler de yad etmiş oluyoruz. Aşk, çile, sabır harmanında bir oradan bir oraya savrulur Hicrani Baba. Yoğrulur yani bu çile girdabında. Hicrani Baba'nın gönül süzgecinden yine deyişlerle devam ediyoruz. Bir aşık içmezse camı ezelden, çalkalanarak halden hale düşer mi? Bir kişinin düşkün hali olmazsa terki vatan gurbet ile düşer mi? İrade defteri elde olmazsa, 72 lisan dilde olmazsa, bülbülün sevdası gülde olmazsa, seher vakti daldan dala düşer mi? Hicrani bir himmet alsa pirinden, Ferhat çok çileler çekti şirinden, bir yiğit yemezse yara serinden, tabip gezip elden ele düşer mi? Kıymetli izleyenler, gerçekten de hikmet yüklü, gerçekten de derin mi derin kıymetli şiirler. Kıymetli izleyenler, tabii ki bu güzel şiirleri dinlediğimiz zaman, okuduğumuz zaman farklı manalar, farklı alemlere götürdüğü aşikar. Hani satırdan değil sadırdan gelen cümleler, ifadeler bunlar olsa gerek diyorsunuz. Ve yine Hicrani Baba'dan, aşkın alayında girdim nizama, hedef iklimine nişanımız var. Burhanı kamusu tefsir bir yana, mana halletmeye imkanımız var. Kenzilür Rahman'dan gördüm izahat, okuyup yazdırdı İncil'le Tevrat. Zebur'da Kur'an'da hep ayet ayet, La ilahe illallah fermanımız var. Erenler Şahını gördüm bu gece, okudum öğrendim hurufsuz hece. Gürcüce, Urduca, Farsça, Arapça, 72 dilde lisanımız var.
Hicran kaleminde kalbi tartamam. Bu sırrı hüdadır alıp satamam. Yelkensiz gemiyle kulaç atamam. Kenarı bahirde nişanımız var. İşte aşıklar, işte hak aşıkları ve işte Hicrani Baba. Yine kendi deyişiyle imanım Leyla'dır, ben de Mecnun'u, candaki cananın oldum meftunu. Hicrani okursun kaf ile nunu, ne mektep, medrese, ne dalda gördüm. Kıymetli izleyenlerimiz, sadece bu program bölümünde Hicrani Baba'nın birkaç şiirini sizlerle paylaştık ve yine bir kısmını paylaşmaya devam ediyoruz. Hicrani Baba ile ilgili olarak çıkarılmış olan pek çok kıymetli eseri sizler de oradan takip edebilirsiniz. Ah edip gezdiğim ey Gani Gaffar, senin hicabındır neyim var benim? Dünya benim olsa etmem iftihar, künhi hesabındır neyim var benim? Geçti bu genç ömrüm her gün her saat, felek sillesinden oldum muhannet. Akıl benim değil, ruhum emanet, bu ten turabındır neyim var benim? El koy vermez kendi derdime yanım, gün be gün artmakta cürmü isyanım. Kemiğim ateştir, turaptır tenim, ilmi cevabımdır neyim var benim? Eheddir birliği zatı sıfatın, bana derler yok senin irtibatın. Hevayı nefs ile geçti hayatın, nutkun hitabındır neyim var benim? Eğer derdin ise kulum hicranım, reddetme babından lütfu ihsanın. Erkan-ı usulüm, dinu imanım, 104 kitabındır neyim var benim? Kıymetli izleyenler, tabi Hicrani Baba nasıl ki Bayburt'un mana hayatını ve Bayburt dışında Anadolu kasabalarında nice sohbetlerde, nice gönül insanlarıyla beraber, nice gönüllere, aşıklara ilham verdiyse, onun bulunmuş olduğu meclislerde nice gönül sultanları vardır, nice aşıkların meclisinde onlarla hemhal olmuştur. Çile girdabı, hak şairi, gönül sultanı Hicrani Baba 1970 yılının Şubat ayında çok özlemiş olduğu Rabbine kavuşmuştur. Hak şairi Hicrani Baba'yı şöyle kabir taşında olduğu üzere, yazıda olduğu gibi şöyle aktarmak istiyoruz. Öyle bir güzele olmuşum meftun, şirinsiz Ferhat'ım, Leyla'sız Mecnun. Galu inna lillah ve inna ileyhi raciun. Bizler de ekip olarak Bayburt'un Manevi Önderleri programında Hicrani Baba'nın metfun olunmuş olduğu bu garipler mezarlığında kabrinin yanı başında onu rahmetle, minnetle yad ediyor. Bir başka kutlu mekanda görüşmek üzere Allah'a emanet olunuz diyoruz.
Pusula Mimarlık sundu.